Papa'nın işte salona gelmesi sırasında ya da gel nasıl olduğunu bilmiyorum onu e, ama Tala'a Al-Badru okunuyor. E, bunun okunması normal mi?
Ben doğrusu ben de önüme düştüğünde zaten işte öğrencilerimle hep ders yapıyoruz. Öğrencilerim sordular, hocam bu ne oluyoruz falan diye. Ben de yadırgadım ve hemen aradım. Yani çünkü Kur'an'ın bize öğrettiği bir ahlak ilkesi vardır. Yani ince ekum fasikun binebe'in fetebeyyenu.
O <laughs> evet önemli.
Hiç kimse kusura bakmasın, sosyal medya fasıktır. Yani sosyal me- sosyal medya fasıktır.
Çok güzel. Kesinlikle katılıyorum.
Henüz yani
Nedir fasıklık da önemli ya. Bu arada az önce okuduğunuz ayetin Türkçesini söylemediniz. Onu söyleyin.
hangi?
Şey, e, size fasıklardan bir haber gelirse
Ha eğer evet size bir fasık bir haber getirirse, yani yoldan çıkmış, e, iyi ile doğruyu ayırt edemeyen, efendim hakikaten kopmuş bir insan size bir haber getirirse onu araştırınız yani.
inanmadan önce onu araştırın.
Evet.
Aradınız.
Çünkü ara, aradım ben, aradım ve e, asla böyle bir yalan, tamamen yalan bir haber, böyle bir şey yok.
Ne olmuş? Neymiş aslında?
Sadece e, program başlamadı çünkü ben programı canlı izledim. Ama Tala'a Al-Badru'yu ben o canlı yayında izlememiştim. Ama daha sonra sosyal medyaya düştüğünde ben bizzat aradım. Çünkü e, herhalde kimse böyle bir şey cüret etmez dedim yani. Meğer önceden kendi aralarında çalışmalar yapmışlar. Yani şeyden önce, daha gelmeden önce oradaki repertuarlarında olan neler varsa kendi aralarında okumuşlar.
Papa ve Cumhurbaşkanı gelmeden önce. Orada okumuşlar. Repertuarında var olanlar.
Onu, onu da okumuşlar o arada. E, fakat bu programla ilgili ve sanki işte e,
Yani Papa geliyor da Tala'a Al-Badru okunuyor gibi öyle mi takdim edildi?
ya, takdim edilmiş olmasının bir yalan haber olduğu bana ifade edilince benim kalbim rahatladı yani onu.
Biraz öyle.
E, ben orada da herhangi bir kardeşimizin böyle bir yanlışlık yapacağına ihtimal vermem doğrusu yani. Onun için e, onun için bence bu sosyal medyada yayınlanan şeyleri çok iyi araştırmak lazım.